Ya burada duralım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sefa.
İşte kal öyle.
Bugün yeni bir jailbreak videosuyla daha karşınızdayım.
Beyler yerinizi alın. Biriniz orada kalsın, biriniz yukarıda bir yerde.
Ee,
Ben de kapıyı açarım.
Tamam ki.
yeni giriş buldum kendime. Her neyse, bir kişi daha o tamam yazarsa tamam yazdı.
Ee, bir alt hücreye geçiyorsunuz. Deli bir şekilde ayağa kalkaraktan koşar adım. Alt hücreye. Yukarıdakiler aşağı atlasın önce.
altı yüz C dedi. Hemen gidelim.
Alt hücreye, yukarıdakiler atlasın aşağı.
Ee, ilk iki el arkadaşlar komut dinleyeceğim.
Yan tarafa geçen ölür. Bir de Bunu söylemeden önce geçtiğin için vurmuyor.
Sonra kalmaya çalışacağım.
Yan tarafa geçen ölür.
yediye üç ee, söyleyelim bir.
Yan tarafa geçen ölür.
Yalnız üçe yedi şu an.
Tamam.
Farkındasınız değil mi?
Ben görev geliyoruz.
Adam çıktı. Adam çıktı ya.
Hadi bakalım. Çok kişi almış çünkü.
Bir şey olmaz abi ya, boş ver.
Ya ikisi de kazandı.
Serdar fazla girdi herhalde. Önceki el koruma seçti. Önceki elde geldim ben.
<laughs> Şimdi
Yani oynamıyordum.
e, bir rulete geçin. Kapıları açın.
Hadi bakalım.
Beyler rulete geçin. Yandan geçin geç.
Heh, tamamdır.
Oradan geçmene direkt dönsün. Oradan dönmeyen geç.
Mavi çıkıyor.
Kulvar Cup King. Öyle durmayın ya.
Ee, ters diyelim.
Tersi mi düzü mü?
Düz oynuyoruz.
Tamam, mesaj geldi telefona. Azıcık daha uzağa koyalım ki arkadaşlar fazla ses gelmesin.
Tamam.
Mavi çıkacak bence.
Ona bas. Kapatacağın zaman
Ee, hadi bakalım.
Yo yo bu.
Hadi hızlı olun.
Ya bu
Aynen kırmızı.
çevirmedin ki.
bir şey oldu da.
Çevirmedin lan hiç.
Hadi. Çevirdi. Çevirdi ama
Yok, biri makineye do dokundu, bozdu.
<laughs> çevirdi, kabul etmediler.
Bilmiyorum. İlk defa rulet oynadım.
Bir şey demiyorum.
Makine bozulduğunda biliyorum. Neyle çevirdim biliyor musun?
Kırmızı.
Sarıyla çevirdim. Kırmızıya vuruyorum.
Aa, yine kırmızı vuruyor. Oh, yine kurtulduk arkadaşlar. Eğlenelim bir.
Oğlum öleceksin işte.
Adam ya bak.
üç tane koruma.
Yani orada orada bağlı.
iki tane adam öldüremediler.
Neyse. Labirente alalım sizi beyler.
Ee, labirent.
Labirent mi at yarışı mı?
Şimdi hatırlamaya çalışıyorum.
Hiç fark etmez.
Tamam, labirent.
Burası benim yerimde
Abi.
Ee, shift'e basaraktan labirente gidiyorsunuz.
A W P almayın arkadaşlar.
üç kişi konuşuyor.
Labirent.
Shift, shift, shift arkadaşlar.
Shift işte beyler. Beyler oturuyor geçiyor.
Shift.
Evet yani.
Hadi bakalım.
Öyle
Labirent.
M buradakine gireceğim.
Girer. Geçsin oğlum.
Abi dur pek.
Geliyorlar mı?
Tamam. Bıçağa geçin.
Ah, oradan bakıyor. Üste çıkacaktım. Bakacaktım arkadaşlar nasıl gidildiğine.
Yani.
İstiyorsa vururum. Gitsenize biriniz asıl sola abi.
Kırmızı gelmiş.
Kulvara
Abi bir dakika dur.
Bakıyorum.
Çözün.
Bir dakika.
Git hadi.
Ne diyorlar?
Abi.
Oğlum bu senin ping bayağı iyi giriyor sana ya.
<laughs> Her neyse şuradan bakalım arkadaşlar.
Ben vuruyorum. Oğlum oyun gecikiyor abi
Mülteciyi vurdu.
Yediye öldürdü lan, öldürdü.
En iyisini yaptı. Şöyle gitsek.
Beyler kırmızı hariç kulvar kapar mısın?
Anlamadım.
Adam kapı ya.
Of, neredeyiz bulamadım ya.
Geçmiş çalış.
Ee, buradan böyle gidecektik.
Devam. İlk kazanan alacak zaten.
Aynen. Buradan böyle bitti.
Bayağı dokuz kişi olduk. İyi ki de çıkmadınız oyundan. Devam. Üçümüze oyun oynatabilirsin istiyorsan yere bakalım.
At yarışına o zaman. Hadi bakalım oyun oynatalım biz de.
Ya da G P'ler kapsın bakalım.
Citlerini sürmüş bakalım.
Deagle sesiyle başlar, haberiniz olsun.
Vur onu, vur vur vur, şöyle vur. Lütfen abi Deagle dedi. Şimdi baştan Deagle dedi. Ayıp olur. Ben Deagle seçtim.
Hadi başlattım ben Deagle'la.
Vallahi ben Deagle seçtim. Cuk diye bir tane.
Evet.
Adam vururken M dört de vur.
Ee, hop şöyle ünlem nereye yazalım.
Hani belki Hakan bize oyun oynatacak ya.
üç bir yapalım arkadaşlar. Silah fırlatma olsun. Tabancamız.
Bakayım ne seçmiş. O benim oyunum. Fırlatmaca.
Hop şunu atalım bir.
Bu da fırlatçının.
Ne seçtim ben? Fırlatma değil mi?
Şampiyonlar bir şampiyonlar.
Aynen.
Kim olacak? Lan bu atlıyor lan artık.
Oo bak.
Atlıyor lan artık bu.
Of.
Bu bozulmuş ya.
Bak la. <laughs>
Bu benim oyuncağım değil.
İki tane Hakan Bey yok mu? İki tane Hakan Bey oldu sanki.
Bunu ne yaptınız oğlum? Bozdunuz.
Keleş yok mu?
Bakayım Hakan Bey.
Keleş var
Hayır.
Yok, bir taneymiş. İki tane gibi gördüm ama olsun.
Keleş zaten çok işe yarıyor ya. Kafaya.
Sona kaldık arkadaşlar. Ee, şimdi
Evet.
bakalım bir
Giren çıkan belli değil zaten seviye. Üç kişi atladı.
eğilelim.
Antepli de gir Antepli.
Şu U S B'li arkadaş U S B atmazsa ölecek.
İkinci C'ye iyi bakın beyler.
İki kişi aynı anda bir basıyorlar.
U S B'li arkadaş.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bakayım orayı kazmış beyler.
Ee, hadi bakalım.
Arkadaşlar.
dokuza üç şu an eşit oldu.
Valla ben de bilmiyorum.
Serdar bak bak. Serdar serveri biliyorsan git. Tünele bak.
Bunlar kapıyı açarken arkadaşlar siz de like
Aa,
Hayır hayır bilmiyorum.
atmayı, like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Hakan.
Hadi bakalım. Şu izleri bir temizleyelim.
Ben koruma yapsana.
Vur. Temizlen.
Lafı
Birkaç kere vurunca arkadaşlar temizleniyor aynı yere.
Her yüreğimde koruma olmak istiyorsun kardeşim.
İkinciyi vurdum. Üçüncüyü vurdum.
Silahıyla oyna ya.
Dördüncüyü. Beş, altı, yedi, sekiz.
Silah hücresini vuracağız mı çıkarsa eğer?
Sherlock.
Olmuyor.
Aynen. O silahını
Sinir oldum.
Ne düşüyor?
atıyorsa at, atmıyorsa kafasını yap.
Tamam.
Hadi.
Kapıyı açsana bunu.
Aa, hadi bakalım.
Adam ya. Ya bizim klan bu ya. Ya bizim klan oğlum.
Abi H P basma yeri falan yok mu burada?
Hadi be.
Ne var mı? H P yok. Gel aşağı gel, burada var.
Yok, komut değil.
H P abi ya.
Olmadı.
Gel gel, ben orada var.
Hadi ya.
Gel.
Yazılmıyor.
Aşağı in. Gel. Dolaş.
Aynen, komut diyelim.
İçeri gir içeri. Hizmet oğlum.
İyiymiş tamam tamam.
Hadi.
İkinci C'ye iyi bakın. Çıktığı an vurun.
King of'ta üç yüz ping var.
Sen de karşıya geç.
iki yüz doksan, iki yüz
Evet orada kal. Kapıyı açıyorum beyler. Az
İkinci geçin.
doksan.
hücreye geçiyorsunuz. Seri bir şekilde az hücre. İkinci hücreye hala bakarak olun. Ne yapıyorsunuz oğlum? Benim ikiniz de bakın.
Ee, aa, gitmeye çalışıyorlar.
Ben ikinci hücre.
Az hücre orası mı?
Ben de ikinci hücre.
Koş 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 koş.
Tamam.
Az hücre.
Altı yüze abi adamları.
Gir sen oraya Batu.
Hepsi yukarı çıktı. Hepsi indiriyorum.
Ya oğlum siz niye bakmıyorsunuz? Bana iki adam daldı. Ben onları vurmakla peşindeydim. Bak yukarıda mesela bak.
Kaç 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 kaç.
Bak bak bak.
Gelecektir o şimdi buraya.
Canlar orada. Batu diyor.
Lan.
Ne soktum böyle? Gördünüz mü?
Evet arkadaşlar, şimdi isyan yapacağız.
Sollayınca daha iyi girer.
Böyle isyan yapacağız. Artık öldüğüm yerleri kırpmaya başladım.
Ne zaman ben işim burada iki kişi var, iyi bakın. İkiniz de çıkmazsanız o hücreden kafanızı yersiniz. Şimdi o hücreyi durmadan kazanma.
Arkadaşlar canını sıkılmasın diye hemen kırpacağım yani.
Kazmadan sesini duyuyorum, gel öne. Kim bu? U A M öne gel. İkinci hücreye silah at.
Ee, bir tanesi orada. Bir, iki, bir tane de altta var.
Bunlara siz yapmışsınız zaten.
Üç.
Korumasın.
Ee, sağa kaçsam A P vurur arkadaşlar.
Üçüncü hücreye silah atmayın. Ölmeyin.
Direkt komut dinlemek zorundayım aşağı inerken.
on iki tane kurşunlu silahı ölmeyin. <clears throat>
Hatta biri de oraya geçti yani. Kaçmaya çalışsam ikisi birden sıkar. Bir de altta zaten, o da aşağıya bakacak.
Şimdi kapıyı açıyorum beyler. Bakın alt hücreye geçerek adam oyun kazandı.
Ne diyor?
Siz de alt hücreye geçeceksiniz. Ha, ora.
Bir şey oyun kazandı dedi ama. Aynen, bir tane koruma oraya kaçtı hemen.
Orada bir adam var. Git canını doldur öyle gel. Canını doldur.
Haritada korumaların yerlerini üstüne tutunca arkadaşlar haritada yükseliyor böyle gök.
Öyle.
Ee, hemen gözüküyor yani. Aşağıda ya da silahla sıkınca mesela biri burada.
Sana sen hiç gel. Tamam sen o çıkarsa vurursun. Şöyle arkada bir yere geç.
Hadi.
Orada direkt sana tek atar ha, geç.
Bir hadi ya.
Gel yukarı. Evet, geçiyor oradan. Kapıyı açıyorum beyler. A alt hücreye eğilerek geçiyorsunuz. Eğilerek geçmeyeni vurun korumalar. Bak.
Ha, eğilerek atacağım.
Eğilerek geçmeyeni vuruyorum. Arkanda.
Oo, ikisi birden kaçtı.
Giriyorum. Alt hücreye geçmeyeni vuruyorum.
Tamamdır.
Evet. Koruma iyi bakın.
İki kişi mi geldik?
Tamam.
Oha.
Kapıları kapatalım da sıyrılmasın.
<laughs> Dört kişi kaçak. Değil, üç kişi kaçak.
Evet. Yan tarafa geçen ölür beyler. Geçmeyin.
Ben yan tarafa bakıyorum.
Tamam. İçeride kaç kişisiniz lan?
Bilerek çıkmıyoruz ki arkadaşlar, şeylik yapacak çünkü sıkacak.
Abi bir kişi kaçmış galiba.
An. Ah, tamamdır.
Çok kralsın ya.
Kaç? dört, beş, beş kişi öldü. beş kişiyiz.
Kalabalık.
üç kişi burada, iki kişi kaçak arkadaşlar.
Ne lan? Kapılar.
Buradan geçiliyor mu?
Neyse kaçak yok. Beyler ne oynatalım?
Geçilmiyor.
Zombi oynatıyorum.
Yok, emin misin?
Zombiye geçiyorsunuz. Koşar adım zombi zombi beyler hadi.
Zombi tamamdır.
Herkes öndekini takip et.
Zombi de azıcık iyi. Aha, pink girdi.
Koşar adım diyorum Antepli Bey.
Pink girdi.
Siz de etrafı kontrol edin.
on bir oldu.
Biri zombiye gelmesin.
F P S.
Kontrol et dışarıyı. Ben oyunu oynatırım. Son adam kapının önünde.
Tamam ben de ben de.
Hmm.
Abi başlar demedim. Köşeye geçin dedim.
Hadi bakalım, biz de koşa koşa bir gidelim.
Geç köşeye.
Ee,
Yemek.
Düşmeyelim de hemen.
ben buradayım bak.
Hop böyle bir gidelim arkadaşlar hemen.
Köşeye geçiyorum Batu. Batu geçiyor bir. İki. Geçiyorum mu? Üç. Köşeye geçin.
Hadi.
Beyler en üste giden kazanacak. Her şey var. Ne yapabiliyorsunuz zaten bilmiyorum. Bana göre yapın.
Tam çekil oradan, çekil.
Hadi.
Bir sesiyle başlıyor. En köşeye gel. En köşeye beyler, herkes bir alanın içine girsin.
Hadi bakalım.
Bir sesiyle başlıyor.
Çekil çekil çekil.
Karşıya zıpla. Koş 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 koş.
Kazandım hepsini.
Daha kazanmadım.
Vur hepsini, vur vur vur.
Vallahi var.
Lan ya.
Hangi adamı klanına soktuk buraya?
Kaç eldir isyan yapamıyoruz arkadaşlar. Sinir oldum.
Ne oluyor lan, kaç kişi? Ganeverci. Lütfen T geç.
Ee, üç tane korumayla dört oldu.
Oyuna gelip Keneverci G T'ye geçemeyiz. Kan, Keneverci, Keneverci dün de geçmişti ha. Bak böyle yapma abi hadi.
dört oldu hatta.
Ben tünele bakıyorum.
Bize bu
dokuza dört olmuyor hadi. Diğer iki adam oyunla kazandı.
nan değil.
Sen oyunla kazanmadın, geç.
Ban yazalım.
Keneverci baba orada kaçıyor. Geç içeri.
Ee, gene verici bir.
Adam kaçtı beyler. O silahı da atmış, tamam. Siz gidin tüneli arayın.
Ee, hadi bakalım.
Tüneldeyim abi, tünel temiz. Tünel temiz.
Neyse arkadaşlar son üç elimizi bir atalım.
Aa silah dön lan öne.
Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Hiç isyan yapamadık. Kusura bakmayın.
Beyler.
Ee, sonra elimizde de şey yapacağım.
Keneverci olmuyor böyle hadi.
Ee, komutların hepsini dinleyeceğim.
Abi ne yapayım? Admin değilim, bir şey değilim. Ne yapayım?
Sona kalmaya çalışacağım.
Keneverciye bana atın abi. Bir turu ya, her gelen bir tur istiyor abi, bu ne ya?
Hadi ya.
Maç bitiyor. Abi sen de sus ya, oyununa bak ya.
Ee, dört tane koruma.
Abi geçemen hadi, oyunu kazandı onlar. Oyunla kazandı. Keneverci hadi. Tamam bir yer beyler, çatışma yapıyorsunuz, çatışma yapıyorsunuz.
Ne diyorlarsa hiçbir şey anlamıyorum ha.
dokuza dört çatışma beyler. Bırakın silah alsınlar. Silah serbest, serbest.
Çatışma tamamdır.
Gidin silah alın.
Tamam Hakan abi yanı, yanına geliyorum, bekle.
Yürü, be, be, aynı yere gidelim.
Hop bıçağı vururdum. Ama vurmadım.
Hiç uğraşamam.
<laughs> Başkaları vurdu.
Kaç lan istediğin yere.
Hemen vurdular bıçağı. Acımadılar.
<clears throat> Ben havuzdayım.
Havuzdayım dedi.
Bizde açık sözlülük var kardeş.
Bir tanesi buraya kaçtı. Anam kastı.
Hocam ben bile nerede olduğunu biliyorum. Ben nasıl bulacağım?
Tam şurada bak biri olması lazım. Aynen herhalde orada adam var.
Oğlum o bizim klandan.
Lan yürü.
Ama adam adam şey yani eee
Slap Power.
Çok ses.
Abo ses nereden aldı?
Ne sesi ya? Çok konuşuyorlar.
Ama Yılmaz yok mu bot Yılmaz?
Ah gir.
Yazık.
Buraya gelmişler.
Oğlum
Allah için.
Bizim adamlardan peki.
bayanlar tuvaletine girmişim ya.
Aynen burada bakın. Birini öldürmüşler. Tek iki kişi kaldı.
Varmış abi, az önce baktık tabelalara. Lan doğru tuvaletine girmişim.
Bakıyorum lan orada B C bay bayan yazıyorum Allah için.
Şuralarda adamlar oluyor.
Bay bayan yazmıyor da şey yani göstergeler var abi.
Gir şuraya. Hazırda tutalım elimizi.
Aynen onlar
Kadar tuvaletine girmiş, çok şanslı.
Oradaki bomba gitmiş mi?
hep ayrımcılık, hep ayrımcılık.
Aç kapıyı aç. Aynen gitmiş buradaki bomba. Biri almış.
Ne abi? Tamam sen de tövbe estağfurullah. Benim iyiyim bu arada.
Niye bir tek onu almış? O da belli değil.
Oğlum atın ya.
Şuralar karanlık çıkıyor arkadaşlar. Böyle yani etraf. Şöyle diskoyu da göstereyim.
Bayan tuvaletine girmişsin sevineceğine.
Hmm, fener açık mı gezelim?
Neyine sevineyim abi?
Antepli Bey. Antepli Bey.
Az kalsın sıkacaktım. Aa,
Ee, size bunu kaç defa söylemem gerek bilmiyorum ama her girdiğinizde ciddi olmak istiyorsunuz.
bir dakika kan var burada.
Ee,
Sen de her gün
Bak e,
Nereye gitmiş bu?
Mid kes oğlum, klan patladı mid kes.
Adil
Lan çıksana
Lan buram sonunda
oyuna girmeden önce biz
işte lan.
kötüymüş ha.
iki tane koruma aldık. Oyun da aldık yani kafama göre o adam alamıyorum.
Orada kan gitmiş demek ki orada birileri de şurada.
O benim klanımdaysa o adam oyunu kazandı zaten.
İleride biz oradakine gidelim bir.
Öyle ayı. Yani erken geleydim,
Ben yani sen.
Ee, herkes oraya dolaşacak.
erken geleydim oyunu kazanma şansım vardı yüzde bir ihtimalle çünkü.
Toplanacak. Koş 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 koş.
On kişi var.
Stalker'da olduğunu gördüm.
Onda bir ihtimalle diyelim.
Birkaç kişi geliyordu buraya doğru. Lan aşağıdaymış ya.
Kenevirci zaten Allah'ın çocuk silah alıp
Ee,
silah hücresi tek atar şimdi bu.
hadi bakalım.
Bak Eren Bey gelmiş, o da C C'ye geçmesin, gözünü seveyim. Allah'ımı bana attı. Bana attı.
Hadi.
Güzel bir sis geliyor beyler. Sen de ikinci silahını at.
Bak yine gelmiş ya. Bu adam anlamıyor.
Adamı bir de o tuvaletin orada silah var, onu al.
Hiçbir şeyden anlamıyor arkadaşlar.
on iki kurşunu zaten işine yaramaz.
Ee, nerede nerede nerede?
Öne gel at.
Burada.
At silahı. Öne gel at.
Hadi bakalım.
Öne öne. O silahı alıp öne gelip atıyorsun.
Otokick yazalım bize. Olmuyor.
At.
Bir saniye bekle diyor.
G'ye bas. Tamam.
Otokick yazalım.
Kontrol et.
Kabul etmedi ama olsun.
Abi söyle, alttan yaz ya.
Her neyse.
Hakan devam abi.
O mu? Yok değil. Hadi bakalım bir oyun oynasınlar ya. Son iki el ya hadi.
Adam kazdı siz daha uyuyor musunuz? Ben kazdı diye
Ben şey bakıyorum.
Bir şeyler diyorlar ama.
söylemedim mi size? İyi bakın etrafa. Bak kenevirci bir yer dedim, tamam dedik abi,
Hadi ya.
Gözük hah gözüküyor.
hadi ya. Kenevirci. Sana diyorum dayı.
Çıkın hadi. Gölgeye bakın arkadaşlar.
Geç geç.
Adamda öyle bir gölge var ki hareket edemiyor.
Ben senin abi adam nereye kaçacak?
Dayı vurdu biri ya.
Zıplayalım kapının önüne.
Aa vurdu, gördün mü?
Üstüne. Atlayamadım.
Nerede vurdu abi bizim adam?
La.
Kenevir gibi çıksa.
Gene verici öldürdü lan.
Havuzda öldü bizim adam. Çok güzel havuzdan geçirdi vallahi.
Bilmem ne demiri daha demin yoktu ha. Tamamdır. Bakın arkadaşlar şöyle köşeye geçelim. Ee, yüzde altmış bulamama oranı var arkadaşlar böyle yaptığınızda. Anam düştük. Bakın tam şuraya arkadaşlar. Tam şuraya geçtiğinizde e, baktığında bir tek böyle bakması lazım yani. Yeriniz böyle bakarsa görmez yani, zor görür. Hop şöyle zıplayalım.
Aynen kapıyı açıyorum. Adam havuzda yok.
Ne dedim?
Ne? Beyler siz etrafa bakıyorsunuz. Korumanın işi beni korumak.
Hop hop şimdi
Komut bir iş yapmıyor.
Tamam. Ben etrafa, etrafa bakıyorum.
böyle durursanız arkadaşlar.
Havuza iyi bakarak olun. Silah odası sende beyim.
Ne yapak, nereye gidecek?
Hop altı hücre tamamdır.
Alt hücre beyler. Alt hücre dışı infaz. Geç geç geç. Okey. Geç ya. Geç alt hücre öne geçmeyeni bulsun.
<laughs> Trolleyelim.
Sen bak ona.
Açıl. Biz de girelim, en sona kaldık. Şu yukarıda A W P var.
Nerede lan bu?
Nerede bunlar?
Vallahi arıyordum da yok.
A F K var.
Oğlum adam.
Oo. Bak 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 A W P'ye bak.
Ne yapayım oğlum, ne yapayım?
Hemen kaçalım biz de şöyle isyanımızı yapalım herkesin yaptığı gibi.
Şimdi
Aynen abi. Ee, şeyden, hücreden çıkmadan birkaç şey yiyelim abi.
Hop hemen girelim bir.
İkinci hücreyi biliyorsun değil mi? Gidiyorsun oraya. Silahını at, atmıyor.
Hop gidelim.
Tamam. Kapı açıldığında beklemeye Kapının önünde seni her türlü vurur.
Herkes aynı yere gidiyor. Çıkın. Ben de geliyorum.
on iki kurşun sonuçta. Kafana iki tane yer çıkarsın.
İkinci
Dışarıda bir yere dur.
Aynen öldürdük ve bitti arkadaşlar.
İkinci hücreden çıkana vuruyor. Atmıyor.
İkinci hücre neresi oluyor?
Ee, son elimizi atalım ve videonun sonuna gelelim.
Ee, soldan
üçe üç gidiyorum. üç korumayı da ilk el öldürdük.
Çok açık değil mi?
Ee, düzgünce bir komut verseler arkadaşlar, komut dinleyeceğiz.
En solda bak. Şu an kaçak sesi var. Sesi geldi.
Ama düzgünce bir komut veren yok.
Bak bana silahı bu atma.
Hakan Bey bile vermiyor düzgünce komut.
Atan kişi bu. Vurmuyor. O, o hücre boş.
Hadi bakalım.
Hangisi abi?
Bu bu. Şu an silahı attı bu.
Hangisi?
Attı silahı.
Ee, yeni gelen var mı arkadaşlar, ona bakıyorum yani.
Boşalt. Kaçak var şu an. Ben bu ara benim kaçağı bulmalıydım.
Hadi be, kaçak yok işte.
Ben de oyun oynatmalıydım ama.
Tamam.
Söylesene bir nasıl yapıyor?
Hadi daha.
Abi tünellerde adamlar.
Ay, bıçağı şimdi bir bıçak vurursam vurursam var ya, bağırsağından çıkartırım onu.
Bak şu an teki yedi orada. Yukarıda yedi teki. Serdar'ın o koyduğu yere git.
Bıçağı böyle bağırsağına vuracağım.
Adam oraya pusu yapar.
Böyle
Şimdi.
Tamam, iki kişi kontrol alabiliriz burayı.
Abi.
yerine kadar böyle sokacağım onu.
Ya alırım da bir saniye.
Ya bir oyun oynatamıyoruz ha.
Bir oldu. Adam.
Aynen ya, vallahi zor ya.
Tak diyeceğim. Geleceğim, boğazı burası.
Korumalar o kaçakları bulması lazım iki saniye içinde.
Tak diyeceğim, keseceğim onu.
Furkan çok iyi vuruyordu.
Ah.
Kapıyı açıyorum beyler.
Admin var mı?
Sabret Batu diyorlar da.
Abi bir saniye.
Kapıyı açıyorum beyler. Koruma neredesin?
Bir saniye.
Açıyor.
Abi hadi. Kapıyı aç sen oradan.
Açıyor.
Kaçak yok yok.
Sağa gideceğim. Oradaki koruma bir gitsin.
Nereden?
Çıkma oraya, çıkma oraya.
Silahın yok mu?
Çıkma oraya, çıkma, çıkma.
Of hadi ya.
Söyle
Vallahi hadi ya.
Ne?
ne olur söyle.
Kapıyı açıyorum. Alt hücreye geçin. Alt hücre dışı infaz.
Lan kaç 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 kaç.
Oğlum siz adam gibi koruma alsanız da bu ne lan?
Abi gene zor ya.
Hop şöyle hemen bir kaçalım.
Abi geçme ya.
Alt hücre beyler.
Hop şöyle girelim mi arkadaşlar?
Olmuyor abi ya, olmuyor.
Abi rezil rüsva oldu.
otuz bir can kaldı.
Aynen ben rezil rüsva olmuyor.
Tövbe tövbe.
Hala kaçak bir kişi daha var.
Burada koruma.
Gözümün önünden geçti abi.
Hadi bakalım.
Geçsene o zaman hücreye. Beyler geçmeyeni vuruyorum.
Koşa koşa yana kaçmam lazım.
O kapı bir daha kapandığında geçmeyeni vuruyorum. Yan tarafa geçen ölür.
Hadi.
Yan tarafa geçen ölür dediğimde ne oluyor abi?
Ya yanlışlıkla geçtik ya.
Hop.
Abi yanlışlıkla mı var? Orayı kurcalamışsın belli ki.
Gördü beni.
Abi adam geçti gözümün önünden.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kaç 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 kaç. Adamın tekini öldürmüşler burada ama olsun.
Şimdi beyler şimdi yan tarafa geçin.
Tabanca yok. Tabancayı almış.
Rulet oynatıyorum. Geç geç geç.
Nereye geçiriyor?
Kapılara dokunmayın, ben açarım.
Kaçak var ha.
Hadi bakalım.
Geldi.
<laughs> Gördü.
Alt taraf Sakır'da.
Ters mi düz mü?
Düz.
Bakın burada biri ölmüş ya da üstümüzde biri var.
Gene bir
Sonra val demeyin bak.
Dur ya.
Aha burada. Gözüküyor.
Düz, düzdü beyler.
Bakın. Oo.
Lan lan ya ne güzel yapıyordum.
Oğlum orada ya.
Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Her türlü yorumu açın ve görüşmek üzere.